Hoca, seni başka ülkem yok benim. Sen sattın. Ben değil. Ben mermi sıktım adamlarla beraber gezen sendin, ben değilim.
Orada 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 çalış.
Bak, benim mermi sıktığım adamlarla beraber gezen sendin. Ben değildim.
Kim o? Kim o?
Bu gezdi.
Kim o?
Sen şimdi bu gezdi lan, konuşma fazla.
Sen kimle gezdin? He?
Kimle gezdin?
Kimle gezdin?
Kimle gezdin söyle bakayım bana.
Sen de H D P'nin veya APO'nun mektubunu okudun. He?
Kimi okuttum lan ben?
Onunla berabersin.
Ben kimden gezdim? Şu memleketin kimle gezdim Ali Hoca söyle bana.
Onunla berabersin. Onunla berabersin. Onunla berabersin.
Yazıklar olsun.
Bana yazıklar olsun.
Seni yazıklar olsun.
Hadi.
Ben bugüne kadar bir Allah'ın bir şey demedim.
Yürü.
Yürü lan! Çakal!
Yürü. Sen Efendi sensin. He? Efendi sensin. Yürü.
Sen sabah mı çakal mı sen de bakalım bir bak.
Sabah, sabahleyin geleceğim. Evin önünde diyeceğim ama. Evin önünde diyeceğim ama. Eğer söylemezsem şerefsiz olur şerefsiz.
Ben de seni, ben de seni çiğnemişsin.
Hadi bir görelim.
Orospu çocuğunun önde gideni.
Hadi gel Hadi görelim.
Hadi bakalım. Hadi ben bugün sabah kadar oynarım. Hadi gel. Hadi. Sen gelmek vermezsin bana.
Burada misafir yapma, ayıp yapma. Yürü.
Efelik yapmıyorum ben kimseye.
Yürü!
Ben adam gibi konuşuyorum. Ha. Ha, beni öyle efelik yapma. Beni ucuz efelik yapmayacağım.
Nuri Aslan'ım, Nuri Aslan bak, efendi yapmış olsam şimdi çoktan yaparım.
Tamam mı? Yap bakalım hadi görelim diyor.
Efendi yapsam şimdi çoktan yaparım.
Benim bu adam söyledi söz zoruma gitti. Onu konuşuyorum ben bu adama.
E tamam dinlemem diyorum.
Yoksa benim bu adama bir alıp veremediğim yok.
Tamam.
Cehenneme kadar yol var. Benim de cehenneme kadar yolum var.
Tamam o zaman yoksa git. Gayretme hadi yürü. Gayretme. Gayretme.
Orada bir, bir şişe bir şey içiyorsun, ondan sonra geliyorsun burada kapı
Ondan sonra görürüm ben seni. Çekerler sen beni.
Git gidelim.
Tam gidelim de çek.
Tamam git.
Sen yok.
Lan manyak herif ya.
Yürü lan.
Ben ocakta hep aldırıyorum seni.
Satılık köpek.
Bizim sayemiz gittin Bozdoğan orada burada çıktın geldin çalıştın geldin.
Hadi.
Nankörsün sen.
Sensin nankör lan.
Satılmışsın tabi.
Sen davanı nankör ettin.
Lan git oradan
Nankörlük ettin lan.
Hangi dava?
manyak herif.
Hangi dava?
Sen davanı sat.
Ben ben davamdayım yine.
Hangi dava? Hangi dava?
Şu an baştakiler manyak.
Yürü.
Baştakiler raydan çıktı.
Ali Hoca bak beni delirtme.
Yürü.
Sen git.
Dava bizde daha.
Yürü. Tamam oraya git otur. Nereye gidersen git.
Bak sen beni delirtme.
Ya bir dakika şunu adam.
Sen kalktın beni satılırsın dedin.
Hadi.
Ben kimi sattım he?
Ya bırak.
Bugüne kadar kimi sattım?
Hadi git. Ya bırak. Hadi. Yürü git lan. Hadi git.
Evet.
Hadi git. Hadi.
Gel bakalım hadi.
Hadi. Hayır hayır.
Gel bakalım.
Yapmayın.
Hadi bakalım diyor. Hadi, hadi bakalım diyor.
Hadi dedim. Önce sen dedin.
Bak ağzına doğru konuş. Ben seni demedim.
Elini kulağın duymuyor.
Sen beni çakal miydin?
Ne dedin sen? Sen bana ben çakal.
Sen beni çakal mıydın?
Nuri Akın, evliyim, bir çocuğum var. Kızım var on beş yaşında.
Evet. Ee, engellisiniz sanırım. Ee, nereden engellisiniz?
Sağ ayağımdan.
Nasıl oldu? Neden? Doğuştan mı yoksa herhangi bir kaza?
Çocuk felci.
Çocuk, çocukluktan beri var yani.
Evet.
Evet. Ee, bir olay yaşandı galiba. Ne zaman yaşandı bu?
Vallahi bugün değil, evvelsi gün gece oldu hadise.
Kimle oldu?
Bu Yusuf Vural vardı. Eski belediye başkanı.
Buharkent'in.
Evet.
Evet. Neden e, tartışma yaşandı? Neden sizi darp ettiler?
Ya şimdi o bundan önceki, bu seçim değil de bundan önceki seçimlerde bu kaybetti. Ben de Veli Deniz vardı bizim motorcu burada. Onun yanına gittim. Orada o, o da geçiyormuş oradan. Beni dedi döneksin dedi. Bastı gitti arabayla.
Neden oy vermemiş miydiniz ona?
Ben mi? Yok vermedim.
Onun için mi dedi döneksiniz?
Ha.
Evet.
Ondan sonra işte akşam orada denk geldi. Ya dedim sen ben dedim yıllar önce dedim bak. Üzerinden dedim yedi sekiz yıl geçti. Sen ben dönek dedin. Neden beni dönek dedin dedim. Bu başladı. Önce arabasının yanında dedim ben onu. Konuşmak istemiyorum dedi. Çıktı geldi. Döndüm geldim ben. Sonra otururlar Ali Uysal'la beraber oturuyorlardı şöyle. Birkaç.
Ali Uysal kim?
Vallahi o da bizim eskiden ocaklı beraber hani davada koştuğumuz adamlardan birisi.
Şu an ne yapıyor?
Şu anda emekli öğretmen.
Size darp edenlerden biri de oydu galiba.
Heh, biri de oydu.
Evet.
Hani Yusuf'la beraber aynı teşkilatın içindeydik.
Evet.
Yani o bizden küçük ama.
Hı hı.
Ondan sonra orada kalktı. Ben de kalktım gittim yanına vardım. Bak dedim seni bir gıcıklığım yok. Bir alıp veremediğim yok. Sadece tek sebep dedim. Beni söyledin dedim ben döneksin dedim. Bir tek bu dedim ben. Bunun dışında senden başka bir alıp veremediğim yok dedim ben. Ondan sonra gari başladık tantane. Yanlarına bunların birkaç kişi geldi. Ali bağırmaya başladı. Sen dedi misafirlerimizin yanında bizi nasıl rezil edersin bilmem ne edersin falan filan. Sonra sonra ne dedi o bana ya? Ha Yusuf siktir git dedi.
Siktir git şuradan dedi. Ulan dedim adam gibi bir soru sorduk cevap verin dedim ya. Aciz misiniz burada dedim. Ondan sonra bu ayağa kalktı. Bilmem ne oldu. Ali de bu yandan kalktı. Çakal makal dedi. Asıl çakal sizsiniz dedim ben. Çakal ben miyim siz misiniz dedim ben. Meydan görüyor dedim ben. Herkesin ne yaptığı meydan dedim ben de. Ondan sonra kapıştık biz bununla. Bu gerildi, vurmak istedi. Ben eğildim. Ondan sonra Ali Hoca bir yandan vurdu. Ben düştüm yere. Düşünce de yerde de vurdular.
Şikayetçi oldunuz.
Ha, oldum oldum şikayetçi oldum. Darp raporu da aldım. Şikayetçi de oldum.
Daha sonra siz peki e, ne yaptınız?
Vallahi ondan sonra araya girdiler. Çocuklar beni eve gönderdiler.
Bir silah olayı var. Pompalı silah olayı.
Siz silah alıp geldiniz mi? Pompalı tüfek alıp geldiniz mi?
Vallahi ne yapayım baktım dayağı yedim.
Evet.
Zoruma gitti. Kaldıramadım evde. İçim içim yedim. Yarın dedim ben çocuk mocuk duysa ben dedim ben bunların yüzüne nasıl bakacağım dedim. Gittim aldım geldim. Motorun üstündeyken polisler dedi dur dur dediler. Ve dediler. Ben de kaldırdım. Bekçinin eline verdim silahı. Ha, hepsi bu.
Şimdi olay gecesi, iki gece önce akşam. Ve başka kahveler ne oluyor? on ikide kapanıyor. E, sabahçı kahvemiz var dört yolda. Arkadaşlar da orada dertleşiyoruz, buluşuyoruz. E, yine işte o gün bir buluşmanın ardından e, biraz vakit geçirdik. E, saat bir buçuk iki sularında gibi bir takım arkadaşlarımız ayrıldı. Ben teyze oğlum emekli öğretmen Ali Hoca ile beraber e, oturduk biraz daha, bir müddet daha. E, o sırada işte e, bizim tartıştığımız, önceden M H P'de beraber görev yaptığımız Nuri Akın abimiz geldi. E, karşı masaya oturdu. Kahveciden çay istedi. E, tabii böyle bakışları da e, bize karşı biraz da şey, e, ters. E, tabii ki biz herhangi bir oraya doğru bakıp sataşmadık. Herhangi bir ortam içinde girmedik. Ha, isterseniz bir parantez açayım. Yani bu Nuri Akın kimdir? E, Nuri Akın, e, biz e, Milliyetçi Hareket Partisi'nde görev yaparken, siyaset yaparken e, beraber, hatta daha gerisini düşünün, ocaktayken beraber e, çalıştığımız, o e, direklere, duvarlara afişler astığımız, beraber afişler astığımız bir abimiz. E, şimdi gel zaman git zaman e, bizim görev süremiz dolduktan sonra yine e, mensubu olduğum partimin e, belediye başkanlığına adaylığını bana uygun gördüler. Tekrar aday olduğumuzda e, bu Nuri Akın'ın e, Gerçek yüzünü gördüm. E, bir baktım ki işte e, klavye e, tetikçiliği yapıyor. Bizim aleyhimizde propagandalar yapıyor. E, benim karşımdaki A K P'nin e, rakibim A K P'nin adayını destekliyor. Bunları gördük. E, seçim çalışmaları sırasında e, ben ona sorma gereği duydum. Dedim ki abi hayırdır, e, parti bir değişikliği yaptın yoksa e, benim adaylığımı tasvip mi etmiyorsun veyahut da ben bilmeyerek e, sana karşı yanlış bir şey mi yaptım? E, yani bir suçumuz varsa öğreneyim dedim. Ondan sonra bu da e, biraz e, abuk sabuk cevaplar verdi. Ses tonunu yükselterek falan. Çünkü hani böyle bize karşı biraz to- soğuk duruyordu. E, Dedim abi ben anladım, hiç gerek yok. Sen ben M H P'den alacağım kadarını aldım. Bundan fazlasını bu vakitten sonra alamam. Bundan sonra iktidara yönelirsem, e, onlara destek verirsem yerim sağlamlaşır. E, ben bir müddet de burada görev yapmak istiyorum dedin herhalde dedim. E, senin düşüncene saygım var ama e, sana o kadar emek veren partiyi de davayı da yerine göre yanlış yapmış olursun dedim. Hani demişim daha doğrusu. E, çünkü o gün e, ki sataşmasında bu cümleyle başladı. E,
Şey demiştim başkanım, döneklik yaptım cümlesi. O iddiası o yönde.
ya dönekliktir, ondan sonra davayı satmaktır, yanlış yapmaktır. Bunlar hep aynı kapıya çıkar. Yani olsa olsa bir kelime değişikliğidir yani. Bilmiyorum. O zaman döneklik demedi. O geldiği zaman şey dedi, sattın dedi bana dedi. Doğrudur, öyle dediyse öyledir. Yani bu birbirini benzer anlam taşıdığı için. Ee, işte geldi oturdu. Oturduktan sonra e, kahveciye bozuk para lazımdı. Ben de yaptığım alışverişler sonrası bozuk paralar cepte sıkıntı verdiği için şeye attım. E, atayım torpido gözünü araçta çakmaklığın yanına atıyorum. Dedim ihtiyacın varsa bir miktar var, onu getireyim sana. Olurdu başkanım dedi. Ben arabaya e, bozuk paraları almaya giderken arkamdan Yusuf diye bir seslenenin olduğunu duydum. Baktım Nuri abi. Dedim bir dakika geleceğim. Oturdum, ben bozuk paraları alırken o beklememiş. Geldi yanıma. Dedi e, bir konuşalım dedi. Abi ne konuşacağız dedim. Yani konuşacak bir şey yok. E, tamam dedi. Sen dedi öyle istiyorsan gerek yok dedi. Ya ne güzel bak. Ya geldi bir şey talep etti. Biz bunun olumsuz olduğunu söyledik. Ondan sonra uygun karşılayıp geri döndü. Her şey güzel.
Sonra ben de o yerine döndü, ben de yerine döndüm. Çünkü neden? E, seçim sonrası ben o dönemde kazandım. Kazandıktan sonra bu erken seçimler iptal edildi. İkinci seçimde elimden çaldırdım. Yani kaybettim demiyorum, elimden çaldırdım. E, şimdi diyor ki e, o seçim sonrası benzinlikteydim abim orada. Gelmiş motosikletle karşımda gülüyor falan. Ya abi git falan dedim işte. Ondan sonra e, çekti gitti. Hani böyle ne oldu kaybettin dercesine alaylı bir tavrı vardı. Ben muhatap olmadım o zaman da. İşte onun uzantısı olarak konuşacak ne var? Yani yaptığın belli ortada gibisiyle gerek yok dedim. Tamam dedi, uygun karşıladı. İyi gitti. Sonrasında orada otururken e, işte emekli e, öğretmen e, teyze oğlumun e, Nazilli'nin mahallesi Aşağı Yakacık'ta e, ikamet eden bir e, velisi, yani öğrencisi pardon.
Öğrencisinin babası.
He, he, öğrencisi, öğrenci değil miydi?
Benim, benim hayır.
Yani misafirleri vardı.
Neyse bir misafirleri geldi. Bunlar da oranın muhtarıydı dahil olmak üzere beş altı kişilik bir gruptu. Belki yedi kişi de olabilir yani bilmiyorum.
Beş.
Onları görünce e, Ali Hocam bizim masaya davet etti. Hep beraber oturuyoruz. Çay söyledik. Şimdi daha çaylarımız bitmedi. Bir iki muhabbet edeceğiz. Bu geldi parmaklarıyla böyle yüksek sesle e, konuşarak, parmakları işaret ederek sen bana dedi satış yapmış işte e, davanı sattın demiştin dedi. E, yanlış yapmış de, yaptın demiştin dedi. Esas yanlışı dedi kimin yaptığı ortaya çıktı dedi. Bizim dedi silah çektiğimiz dedi kişilerle dedi yan yana kol kola dedi. E, son seçimlerde dedi yürüdün dedi. Son seçimlerde yürüdün dedi. C H P ile ittifak yaptın dedi. Hadi be oradan dedi e, P K K yalay, yalayıcıları dedi. P K K yalayıcıları dedi. E, aslında bunlar ağır itham yani. Ondan sonra e, siz dedi çakal olmuşsunuz dedi. Yani ne itliğimiz kaldı, ne çakallığımız kaldı, ne puştuğumuz kaldı, ne ipneliğimiz kaldı.
Küfür ve hakaret.
Küfür, hakaret devamlı, devamlı bunları arka arka deklare ediyor. E şimdi laf kalabalığı, yüksek sesle konuşma, bağırışma, şeyler de rahatsız oldu. Muhabbet edemedik. Hocam patladı. Dedi ki ya Nuri dedi, ben dedi misafirlerimle bir muhabbet edemedim. Yeter artık dedi. Git şuradan falan dedi. Ayağa kalktı. Ayağa kalkınca hocam üstüne ya hocam sen önceden Ali hocam diyordum şimdi Ali diyorum sana dedi falan.
Evet.
Sen dedi çok konuşuyorsun dedi. İtekledi barnını doğru falan. Bir müdahaleye ya onu müdahale ediyor olduğunu görünce ben de ayağa kalkıp müdahale etmek istedim. O muhtar da kolumu tutuyor. Ee, şey yapmadı. Bu sefer yine sizi kızdırıcı P K K falan şu bu muhabbetinde bir şeyler söyledi.
Evet.
Sen benim dedi milliyetçiliğimi sorgulayamazsın dedi Ali hocam da.
İşte şimdi üzerimize çok geldi. Şimdi bu etkiden tepki doğar. Ee, şimdi bir yangına nasıl su bastığında soğutmak isterseniz, şimdi bir kişi de bizim üzerimize çok geldiği zaman mecburen o etkiden tepki doğduğu zaman onu e, frenleme adına, e, haddini aştığı zaman frenleme adına bir müdahale gerekiyor ister istemez. Yani ben de e, peygamber değilim. Yani yedi senedir maddi manevi yerine göre bu işlerin sıkıntısını çekince artık bizim de sigortalarımız zayıfladı yani. E şimdi öyle bir ortamda iki defa kamera kayıtlarında da var. E, müdahale ettiğim, e, o etki onun yaptıklarından dolayı tepki verdiğim durum var. E şimdi bunu da zaten sanırım e, planlı olarak geldiler. Arkada oturup sessizce bizim videomuzu almışlar, çekmişler onları. Sonra ben e, polisleri aradım. yüz on ikiden değil işte emniyetin yirmi beş çift sıfır e, bir telefon hattı var. Oraya aradım. E, nöbetçi memur bey çıktı. Dedim burada e, biz Dört Yol Kahvesi'ndeyiz. Nuri Akın isimli bir abimiz var. E, bize dedim rahatsızlık veriyor. E, bir yardımcı olur musunuz dedim. Tamam dedi, ben dedi ekip göndereyim dedi. E, kim olduğumuzu bilmeden zaten ekibi gönderdiler. Ekip geldikten sonra işte şikayet var. E, bu vakit kaç, işte niye gürültü yapıyorsunuz falan. Ondan sonra e, polisler geldi. E, bizim aramızda geçen o biraz e, itişme kakışma sonrasında e, onu ikna ettiler. Bir arkadaşıyla evine yatmaya gönderdiler Nuri abiye. Ondan sonra polisler hemen oradan ayrılmadı. Gelmişken birer bardak çay içelim dediler. Yan masaya oturdular. Aradan on beş veya yirmi dakika geçti. Geri dönmüş. Pompalısını almış evden silahı. İçine fişeklerini koymuş. Şak şak bir ses geliyor. Polisler birden o koşturma falan bir e, hareketlilik yaşandı orada. Dedim ne oluyor ya falan, ben geldiğini görmedim önce. İşte sağ olsun, Allah razı olsun. Emniyet güçlerimiz hemen olayı müdahale etti. Dur ihtarı çektiler. Hatta mermiyi bile ağzına verdiler işte silah tehdidiyle. Onu durdurdular. Bekçi e, de o emniyet güçlerinden bir tanesi de arkadan dolaşıp elinden pompalıyı aldı. Ondan sonra etkisiz hale getirdiler.
Ben Ali Uysal, emekli öğretmenim. Ee, biz bu olayın ben önce kasıtlı yaptıklarını biliyorum. Daha sonra anladım. Biz yani bir kişinin önce geldiği, hani böyle geldiğinde çekildiğinden haberimiz yok. Eğer bu gizli çekildiyse bil ki örgütlü bir olay bu. Ya, bu arada teyzemin oğlu, annemin öz kardeşi, ana baba kardeşi. Yani biz kuzeniz. E şimdi ben teyzemi sövdürür müyüm ya? Kardeşimi sövdürtürür müyüm? Ve defalarca git dedim. Videoda da bir şeydir. Yer masasına kadar götürdüm. Hatta misafirim olduğunu söyledim.
Ve bizim örf, Türk adetinde bir misafirde iki bir kişinin hanımı varsa onu laf atılmaz. Çoluğu çocuğu varsa laf atılmaz. Edeptir bu. Yani bu kadar edepsizlik olmaz. Söyledim iki üç sefer misafirim var abim git. Sonra ama özellikle planlı ya, her şey çekiliyor ya, çekecekler ya kendilerine göre. E burada hedef Yusuf Vural. Yani Yusuf Vural'ı nasıl bitirelim? Siyaseten yıkamadılar. Belki belediye başkanlığını aldılar ama kişiliğini yıkamadılar. O şeysini yıkamadılar yani. Sonuçta artık ben de, biz de bir insanız yani, nihayetinde sabır taşı değil, sabır taşı dahi çatlarmış diye duyuluyor yani. Sonuçta Yusuf'un anlattığı gibi olay gelişti. Ee, yalan değil.